Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bu hafta da size polinomlar konusunu anlatacağım. İsterseniz polinomlara e, giriş yapalım. Daha sonrasında polinomlarla ilgili örnekler çözelim. E, şimdi e, polinomlar e, belki biliyorsunuzdur, bilmeyenler için polinom, polinomlar bir fonksiyon. Nasıl fonksiyon? E, derecesi doğal sayı olan bir fonksiyon. Yani polinom gördüğümüzde derecesini doğal sayı aramalıyız. E, şu tarzda px eşittir a sıfır işte artı a bir çarpı x, bu şekilde derecesi artarak ilerleyen bir polinom olsun. Burada gördüğünüz n doğal sayı olmak zorunda. Doğal sayı dışında bir sayı olursa polinom olmaz. Polinomun derecesi en büyük terimin en büyük dereceli terime bakacağız. En büyük dereceli terim burada x üzeri n diye düşünürsek derecesi n olur. Baş katsayısı da en büyük dereceli terimin katsayısı diye. En büyük dereceli terimin katsayısı, yani derecesi en büyük olana bakacaksınız. Onun önündeki sayı bizim baş katsayımız olur. Yani bu durumda a n. Şimdi sabit terim dediğimiz ise x'li ifade olmayan, yani x'li ifadenin dışında kalan, aslında şurada a yüzde a sıfır sabit terimdir. Yani x yerine sıfır yazdığınızda, pardon a sıfır olacak. X yerine sıfır yazdığınızda sabit terimi bulursunuz. Yani bir polinomda x yerine sıfır yazdığınızda sabit terim bulunur. Katsayılar toplamı ise her bir ifadenin, her bir terimin önündeki sayı. Katsayılar toplamı da e, yani şunların toplamı da x yerine bir yazarsanız, çünkü bir etkisiz eleman çarpmada bir yerine x yazarsanız neyi bulursunuz? Katsayılar toplamını bulursunuz. Yani polinom olma şartı sadece aklınızda şöyle kalsın. Polinom olma şartı derecesi doğal sayı olacak. Yani sadece bunu arayacağız. Ee, şimdi bu bilgi ışığında şu soruya bakalım. Mesela hangileri polinomdur ya da hangileri polinom değildir? Ee, sadece x'li ifadelere bakın. Mesela burada bir tane x'li ifade var. Ve bunun derecesi, burada gizli bir var. Derecesi bir. Yani bu doğal sayı olduğu için biz bunu polinom olarak alabiliriz. E, şuna bakalım. Şu, şunda bir sıkıntı yok. Neden? X kare derecesi doğal sayı. Bunda bir sıkıntı var gibi görünüyor. E, mesela şunu üslü sayılardan hatırlayın. E, x üzeri eksi bir. Yani eksi bir doğal sayı olmadığı için bu da polinom. Yani şöyle diyelim. Bu bir doğal sayı değil. O yüzden polinom belirtmez. Burada px'i x küple çarpmışlar. Yani biz px'i yalnız bırakmak zorundayız. Nasıl yalnız bırakacağız? Her bir terimi px'i yalnız bırakmak için her bir terimi x üzeri üçe bölmek zorundayım.
Şunlar sadeleşti. E şunu sadeleştirirsek e, x üzeri dört ile x üzeri üç sadeleştirirse x kalır. E burada da x kare ile x üzeri üç sadeleşirse x üzeri eksi bir kalır. E, bu da bir polinom olmaz. Neden? Çünkü şunlar sadeleştiğinde derecesi doğal sayı olmadı. O yüzden bu da polinom değil. Şuna bakalım. Bu bir polinom mu? Her bir, yani basit kesirlerden hatırlayın. Ee, her bir terimi ayrı ayrı açarsak, yani basit kesirlerini ayırırsak, mesela x üzeri on iki ile x üzeri yediyi bölersek ne olur? üç bölü iki x üzeri beş. Üslü sayılardan hatırlarsanız e, tabanlar aynısı üstler çıkarılıyordu. X üzeri on, x üzeri yedi, x üzeri üç olur. Bu da sekiz ile x üzeri yediyi sadeleştirirsek bir tane x kalır. Yani gördüğünüz üzere ne oldu? Bütün dereceler, yani sadeleştirdiğimizde bütün dereceler doğal sayı oldu. Bu bir polinomdur. Şimdi katsayılarla ilgili e, soruya geçelim. Katsayılar toplam ve sabit terimi soruyor bize. E, şu aklınızda kalsın. Katsayılar toplamını sorarken P biri sormuyor aslında bize. Yani P biri sormuyor. Katsayılar toplamını bulmak için verilen polinomda, bak verilen polinom şu. Px artı birin ilk katsayılar toplamı. X yerine ne yazacağız? bir yazacağız. Şurada x yerine bir yazarsak karşıma hangi polinom çıkacak? P iki polinomu. Aslında bize P iki polinomunu soruyor. Şimdi P iki polinomu ben nereden bulacağım? Yukarıda bir polinom tanımlanmış. Buradan P ikiyi bulabilirim. Nasıl bulabilirim? X yerine ne yazarsam içerisi iki olur. X yerine üç yazarsam. Yazalım. üç yazdım. P iki. Şuraya da yazalım. üçün karesi dokuz. Eksi bir. Şuraya da üç yazarsak beş olur. Ee, üç çarpı dokuz yirmi altı, yirmi yedi eksi birden yirmi altı. Yani yirmi altı çarpı beşin sonucu bize katsayılar toplamını verir. Şimdi Px'in sabit terimi, sabit terimi de bulmak için x yerine sıfır yazarız. E, çünkü x yerine sıfır yazdığımızda bütün x'li terimler gider. Sadece x'li olmayan, yani sabit terim kalır. X yerine sıfır yazılır. Yani kimde? Px'i sorduğu için Px de tabii ki de. Yani x yerine sıfır yazarsam kimi soruyor bize? P sıfırı. Şimdi P sıfırı nereden bulabilirim? Ve A şıkkında olduğu gibi şundan faydalanacağım. Yani şurada P sıfırı nasıl elde edebilirim? X yerine bir yazarsanız P sıfır bir yazalım.
Şuraya da bir yazarsak P sıfır kaç oldu? iki çarpı üçten altı oldu. Şimdi ÖSYM'nin pek hani e, sormadı ama sorabilir. E, şöyle sorabilir. Çift dereceli terimlerin katsayılarının toplamı ile tek dereceli terimlerin katsayılarının toplamı nasıl bulabiliriz? Önce şunu bulacaksınız. X yerine bir yazacaksınız. Yani P biri bulun. Sonra x yerine eksi bir yazın. Bunları toplayıp ikiye böldüğünüzde çift dereceli terimlerin katsayısını bulursunuz. Yani çift dereceli terimden kast şu. Mesela şöyle bir kafadan bir polinom yazacağım. Mesela çift dereceli terimler. Mesela şu çift dereceli, şu çift. Ee, mesela burada sabit gibi görünse de aslında burada gizli bir bir var. Ee, biri de x üzeri sıfır şeklinde yazabileceğimizden şurada da çift dereceli terim var. Yani o zaman sabit terim çift dereceli terim oluyormuş. Bunu öğrendik. E, o zaman çift dereceli terimlerin katsayıları, pardon, şunlar. Yani bir, eksi iki ve beş. Yani bunların toplamını verir. Yani uzun uzun polinomu açmaktansa önce P biri sonra P eksi biri bulup toplayıp ikiye böldüğümüzde çift dereceli. Tek dereceli terimler de e, P birden P eksi biri çıkartıp ikiye böleceğiz. Bu kadar. Yani başka bir esprisi yok bunun. E, şimdi polinomun derecesine geçelim. Şimdi daha çok ÖSYM'nin polinomun derecesinden e, faydalandırıyor. Yani polinomun derecesini bilmemiz gerekiyor. Polinomun derecesini nasıl kullanabiliriz? Bunlarla ilgili sorular geliyor daha çok. Ee, mesela e, polinomun derecesi, yani baştaki tanımdan mesela derecesi n demiştik. Yani oradan devam edersek e, derece px bu şekilde gösterir der. İşte köşeli parantez px bu polinomun derecesi. Şimdi e, polinomun a'nıncı kuvveti, e, x'in de b'ninci kuvveti. Bunun pratik bir yöntemi var. Derecesini, yani sanki şöyle düşünün. X üzeri n'in a'nıncı kuvvetinin b'ninci kuvveti gibi düşünebilirsiniz. E, ne yapıyorduk? Kuvvetin kuvveti ne olur? Çarpılır. Derecesi ne olur? Şu. Şimdi iki tane polinom toplandığında e, derecesi ne olur? İki polinom toplandığında derecesi ne olur? Kimin derecesi daha büyükse ya da çıkartıldığında kimin derecesi daha büyükse yani maksimum olanı alırız. Yani Px'in derecesi daha büyükse derece Px olur. Yani örnek vereyim. Mesela Px şu olsun. Qx de şu olsun. Mesela sen şunları topladığında e, şöyle olur. Topladığında Yani derecesi dört olur. Yani en büyük dereceli Q X olduğu için on derecesine sahip olur. Yani şurada küçük bir bilgi vereyim. Her zaman e, sağlamayabilir. Şu durumda sağlamaz. Mesela diyelim ki şuraya yaz, yazarsam anlarsınız. E, Px'i ben eksi x, e, x üzeri üç artı iki x alayım. Qx'i de eksi pardon artı x küp artı x kare alayım. Mesela şunları topladığında, mesela bunun derecesi üç, bunun derecesi de üç. Bunları topladığında bunların birbirini götürme olası durumu var. Bu durumda derece ne olur? X kareye kalır. Yani derecesi iki olur. Yani bu her zaman doğru değil. Eğer dereceleri birbirinden farklıysa o zaman bunu yüzde yüz doğru olarak kabul alabiliriz, kabul edebiliriz. Şimdi yukarıdaki e, şeyle ilgili bir örnek çözelim. Bilgiyle ilgili bir örnek çözelim. E, bunun derecesi kaç? üç. Yani derecesi üç ise yani şöyle alabilirsiniz. Temsilen Px'i bu şekilde alabilirsiniz. Çünkü en büyük dereceli terimle işlem yapacağız. Gerisi önemli değil. Mesela Qx'in derecesine bakalım. Parantezin içinde iki var. ikinin ikinci kuvveti dört yapar. Burada da bir var. X üzeri beş gibi bir ifade olur en büyük dereceli terim. Yani karenin karesi. Bir de burada birinci derece terim var. Topladığında bu olur. Şimdi x üzeri üçün karesinin kübü diye düşünebilirsin. Bak x üzeri üç diye aldık. Karesinin e, kübü diye alabiliriz. Bunları çarptığımızda ne olur? Derecesi on sekiz olur. Yani şu ifadenin derecesi on sekiz. Bunu da e, zaten Qx beşti. Yani x üzeri beşin kübün karesi. Bunları da çarptığımızda on beş, otuz derecesi otuz olur. Evet, sorularımıza devam edelim. Ee, onun öncesinde küçük bir bilgi vereyim. Ee, siz iki polinomu, yani şurada derece Px'i A olan bir e, Px'in derecesi A olsun, Qx'in derecesi de B olsun mesela. E, iki polinomu çarptığınızda üslü sayılardan hatırlayın. İki üslü ifadeyi çarptığınızda ne olur? Üstler toplanır. O mantıktan iki ifadeyi çarptığınızda dereceleri toplanır. E, iki polinom böldüğünüzde dereceleri, mesela x üzeri a'yı x üzeri b'ye böldüğünüzde üslü sayılarda dereceleri ne olur? Farkı alınır. Yani üsttekinden alttakini çıkarırız. E, şu bilgi ışığında şuna bakalım. Yani iki polinomu çarptığımızda derecelerin toplanacak. E, bölümde ise farkı alınacak. Şimdi bu, bu tarz sorularda Px'e x üzeri a deyin. Qx'e de x üzeri b deyin. Mesela burada P'nin karesi alınmış. Yani bunun karesi alırsa ne olur? iki a olur. Ya şuna bakalım. iki a çarpı olduğu için artı Qx. Qx herhangi bir müdahalede bulunmamış. O yüzden direkt derecesini aldık. Bunların toplamı ne olacak? on bir. Burada da farkı alınacak. Neden? Çünkü bölünmüş. Yani a eksi b. Bu da kaça eşit? dörde. İki bilinmeyenli iki denklem. Bunları taraf tarafa toplarsınız. B'ler gider. üç a eşittir on beş. A buradan beş çıkar. A beş ise B kaç olur? B de bir olur. E o zaman e, x üzeri a, x üzeri beş diye düşünebiliriz. Şunu da x üzeri b yani x üzeri bir diye düşünebiliriz. Toplandığı zaman derecesi en büyük olan alınır. Yani x üzeri beş alınır. Bu da beşe eşit olur. Şimdi e, bir başka sorumuza geçelim. Bu soruda da e, derecenin üstünde böyle bilinmeyen var. Sa- sadece şunu yapacağız. Derecesi doğal sayı ya. Doğal sayı olduğu için sıfırdan büyük eşit yapacağız. Yani doğal sayı neydi? E, büyük eşit sıfır olan tam sayılar. E, bir de şurada bir bilinmeyen var. Bu da büyük eşit sıfır olacak. N on altıdan küçük veya eşit. E, N karşı tarafa atarsak on ikiden büyük veya eşit. O zaman n hangi aralıkta olur? on iki ile on altı arasında olur. Direkt e, Px'in derecesini sormuş. Yani şunu e, düşüneceğiz. Bu aralıkta hangi sayıyı yazarsanız yazın yediyi geçemez. Mesela on altı yazarsanız buraya maksimum on altı yazabilirim. Kaç olur? dört. E, mesela buraya maksimum minimum on iki yazabilirim. dört. Yani sıfır ile dört arasında gelip gider burası. Yani buradan değerler seçtiğiniz sürece yediyi geçemez. O zaman bunun en büyük dereceli terim kim? Şu. O zaman e, derecesi ne olur? yedi olur. E, aynı tipteki bir soru. Yine derecesi doğal sayı olacak. Yani şunu sıfırdan büyük eşit alırsak e, en küçük eşittir yedi olur. Değil mi? Sıfırdan büyük olması için n'in yediden küçük olması gerekiyor. Şu ifadede iki n artı altmış iki bu bir doğal sayı olmalı. Çünkü derece sonuçta o. Doğal sayı. Şunu şöyle açarsam şu altmış iki altmış artı iki olacak şekilde açıp basit kesirlerini ayırırsam iki katı bunlar sadeleşir.
Şimdi altmışı bölecek ve yediden küçük olacak. Kim olabilir? N artı bir. N artı bire odaklanın. altmışı bölen bir var. bir alırsak n kaç olur? sıfır. Bu sağlar. yediden küçük. Sonra iki böler. üç böler. altmışı dört böler. altmışı beş böler. altmışı altı böler. altıdan sonra en küçük olan on böler. Başka da devam ettiririz ama bizde n yediden küçük olmak zorunda dediği için bu kadar yeter. Ee, bir olur. iki olur. Şuraya kadar devam edecek olursak beş olur. E bunu aldığımızda dokuz olmak zorunda ama n dokuz, yediden küçük. Bunu alamayız. Kaç tane sayı var? N alabileceği? sıfırdan beşe kadar altı tane. Bu da tamamsa e, yavaş yavaş Ö S Y M tarzı sorulara geçelim. E, bunu normal fonksiyonlarda da anlatılıyor ama ben hatırlatma amacıyla sizi tekrar edeyim. Herhangi bir grafik verildiğinde x eksenini kestiği yerler x ekseni kestiği yerler e, fonksiyonun ya da polinomun artık neyse onun kökü olur. Yani kök ne demek? Yerine yazdığımda sıfır olması gerekiyor. Şimdi x yerine a yazdığımda sıfır gelmesi için px'in içinde x eksi a çarpanı olmak zorunda. Neden? Çünkü bakın bu kökü ya. X yerine a yazdığımda sıfır, b yazdığımda sıfır, c yazdığımda görüntü sıfır olmak zorunda. Şu çarpanların olması gerekiyor. Yani gerisi önemli değil. Kökü a olduğu için yerine yazdım sıfır. Kökü b olduğu için yerine yazdım sıfır. Yerine yazdım sıfır. Bir de sabit terim var. Sabit terimi de x ekseni kestiği nokta. Bu da sabit terim. Pardon, y ekseni kestiği nokta. Yani x yerine sıfır yazarsanız px'in y eksenini kestiği noktayı bulursunuz. O da sabit terim. Yani P sıfır y ekseni kestiği nokta. Bu bilgiler ışığında şu sorumuza bakalım. Ee, yani isterseniz videoyu durdurup e, soruları bir yere not edip e, önce kendiniz çözmeyi deneyebilirsiniz. Eğer çözemezseniz videoyu tekrar oynatıp çözümüne bakabilirsiniz. Hem de karşılaştırmış olursunuz. Ee, şöyle bir e, soruyu isterseniz durdurup not alın, çözmeyi deneyin.
Şimdi şu bilgiler ışığında e, sorumuzu çözelim. Bakın diyor ki en büyük dereceli terimin katsayısı bir olan üçüncü dereceden polinom. Ve grafiği bu şekilde. Ama dikkat edin, Px vermiş. E, burada da Px eksi ikinin grafiğini vermiş. Şimdi bunu ben nasıl kullanabilirim? Bakın x yerine eksi üç yazdığımda sonucu sıfır olacak. X eşittir eksi üç için yazın. sıfır olur. Mesela burada x yerine bir yazdığımda yine sıfır olacak. X yerine bir yaz. Hızlıca yazayım. sıfır olur. X yerine iki yazdığımda şurada yazacağım. sıfır olmak zorunda. Demek ki Px'in kökleri neymiş? sıfır yapan, yani Px'i sıfır yapanlar eksi beş, eksi bir ve sıfır. O yüzden Px'i şöyle yazabiliriz. En büyük dereceli terimin katsayısı bir ise şurada bir bir olmak zorunda. Şimdi x yerine eksi beş yazdığımda sıfır gelmesi için x artı beş çarpanı, x yerine eksi bir yazdığımda sıfır gelmesi için x artı bir çarpanı, x yerine sıfır yazdığımda sıfır gelmesi için x çarpanı olmak zorunda. Size Px'i bulduk işte. Şimdi bize P biri soruyor. P bir yerine yazdığımızda on iki. Yani şöyle özet geçmiş özet geçecek olursak önce yerine yazıp sıfır eşitledik. Px'in köklerini bulduk. Sonra Px'in kökleri olduğundan eksi beş, eksi bir, sıfır. Bu şekilde çarpanları içermek zorunda. Sonra baş katsayısı bir olduğu için burası bir. Şimdi e, benzer bir soru. E, ikinci dereceden bir polinom. İkinci dereceden baş katsayısı bir. Yani şu Px'e baş katsayısı, yani en büyük derecesi iki. Diğerlerini bilmiyoruz. Ax artı B olsun. Şurada bir bilgi var. iki P bir dörde eşitse P bir kaç olur? iki değil mi? P iki de dörde eşit. Yerine yazıp eşitleyeceğiz. Mesela P, P biri yazalım. bir artı A artı, yani bir yazdık yerine. P bir kaça eşit? iki. Şimdi P iki de dörde eşit. Yerine yazdığımda ikinin karesi dört artı A, pardon iki yazacağız. Artı iki A artı B eşittir dört. Şimdi bunu düzenleyecek olursak şuradan A artı B kaç olur? bir olur değil mi? biri karşı tarafa attık. Peki iki A artı B kaç olur? Şu dörtler birbirini götürdü. sıfır olur. Burada denklemi çözecek olursak bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Ee, şunlar gider. A eşittir eksi bir olur. A eksi bir ise B kaç olur? B de iki olur. O zaman P eksi Yazalım. X kare a'yı eksi bir bulmuştuk. Eksi x artı b'yi de iki bulmuştuk. Buradan da p eksi biri yerine yazıp bulabilirsiniz. dört olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.